Doğal kendi kendine oluşan bir alan, muhtemelen yukarıdan akan sularla oluşmuş bir, bir sahaya benziyor. Ee, muhtemelen traverten dediğimiz yapı burası. Ee, bu konunun uzmanlar tarafından araştırılıp yani gerçeğin ne olduğu ortaya çıkacaktır. Muhtemelen aşağıya doğru da daha devam ettiğini düşünüyoruz. Ee, bence turizm açısından kıymetli, değerlendirilebilir bir şey diye olduğunu düşünüyorum.